Canlı sahne performansı ile büyük ilgi ve beğeni toplayan son yılların sevilen sanatçısı Cem Adrian'la gerçekleştirdiğimiz röportajı ekranlara getiriyoruz.
Ne yaptı sana unut, ne söyledi unut, ne varsa vazgeçtim. Hep bu şarkılarla, bu kentten bir piç gibi bırak yalnızlığını ve o siyah saçlarını kes yavaş yavaş. Giderken, terk ederken son yüzüne yalnızlığının ve unut.
Şarkılarını büyük beğeniyle dinlediğimiz sanatçı Cem Adrian'la beraberiz. Cem Bey merhaba.
Selamlar, merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, siz?
Bizler deyiz. İzmir'e sık sık gelen sanatçılardan birisiniz.
Bu sene öyle oldu aslında, çok tesadüfler zinciri ama ben İzmir'i çok seviyorum. Her geldiğimde de bunu söylüyorum.
Sizi de çok seviyoruz biz.
Normalde Ankara'da yaşıyorum ama bir gün gelecek İzmir'de yaşayacağım diyorum hep zaten konserlerimde de. Çünkü çok seviyorum bu kenti. Bu sene ne kadar güzel ki hep böyle neredeyse her ay, hatta bu ay 2 kere olmak üzere İzmir'deyim. Mutluyum yani. Çok güzel bir kent.
<laughs> Gelelim son albümünüze.
Son albüm Kayıp Çocuk Masalları.
Evet. Burada aslında şarkılar kadar kapak da çok konuşuldu. Çok enteresan bir fotoğraflar vardı bununla ilgili.
Boğaç Dalkıran'ın 2005 yılında Impossible Kissing isimli bir şarkı fotoğrafıydı bu. Ben o zamanlarda gördüğüm zaman yani kesinlikle bu bir albüm kapağı olmalı bir gün diye düşünmüştüm benimle ilgili.
Çok değişik, evet.
Sonra bana uyarlamasını istedim. Bundan işte yaklaşık 6 sene sonra, o fotoğrafı gördükten 6 sene sonra. Çünkü albümün yalnızlık temasıyla çok uyumluydu. Tabii ki spekülatif ve aynı zamanda biraz çarpıcı bir kapak. Birçok yorumda bulundu herkes kapakla ilgili. Yani kapak yalnızlığı anlatıyor çünkü kendimle öpüşüyorum.
Evet.
Bundan daha çarpıcı bir şekilde yalnızlığı anlatabilecek bir fotoğraf olmadığını düşünüyorum. Zaten tek fotoğraf kullandık bu yüzden de tüm albüm kartonetinde. Hani insanların, bir kısım insanların çevirdiği yerler beni rahatsız etmiyor. Bence bir sakıncası da yok öyle düşünülmesinin ama asıl fotoğrafa haksızlık bu. Çünkü gerçekten yalnızlığı
Evet. Aslında çok dikkatle bakıldığı zaman anlaşılıyor. Hani ama
<laughs> çok dikkatli bakılması lazım zaten sanat eserlerine bence.
<laughs> evet.
Bu albümde söz, müzik, aranjelerine birçok şeyini kendiniz yaptınız. Neden? Sizi mi yansıtmasını istediniz?
Ben albümlerimin prodüktörlüğünü kendim üstleniyorum zaten. Bu son 4 albümde de böyle oldu. Şarkıları kendim yazıyorum, müziklerini kendim yapıyorum. Çünkü bundan hoşlanıyorum. Yani nasıl diyeyim, albüm denilen format, sanatın bir formatı, bir müzisyenin insanlara sunabileceği şekli sanatının. Çok müzisyene özgü olmalı. Çok sevdiğim şarkıları kendi hikayelerimde seslendirmeyi sevmiyorum. Onun için ayrı projeler yapıyorum. Örneğin Essential Seçkiler diye bir albüm yaptım. Çok sevdiğim türküleri yorumladım. Ama kendi albümlerimde her şeyi kendim yapmaktan gerçekten çok keyif alıyorum.
Şarkılarınızda yalnızlığı vurguluyorsunuz. Yani siz aslında hani yalnızlığı yaşamayan bir kişi bu kadar nasıl güzel ifade edebilir? Yalnız mısınız?
<laughs> Yani yalnızlığı yaşamadığımı nereden çıkardınız onu bilmiyorum ama genel anlamda şöyle bir şey söyleyeyim.
<laughs>
Albümler benim dönemsel durumlarımı yansıtır tabii. Bütün sanatçıların o dönemki eserleri işte bir geçen dönemki durumlarını yansıtır aslında. Benim albümler işte Aşk Bu Gece Şehri Terk Etti bir aşkın terk edişiydi. Emir aşık bir adamın albümüydü. Bu da yalnız bir adamın albümü. Bu benim geçen dönemlerimi ifade ediyor. Aslında son 2 senemi. Hani herkes yalnız ve aslında bu albüm kapağına da gönderme yaparak şunu da söyleyebilirim. İnsanın dönüp dolaşacağı yer kendisi.
Onu ben çok hoşuma gitti konuşma.
Yani nereye gidersen git, kimi seversen sev, kimden vazgeçersen vazgeç, sonunda yine kendinle birleşiyorsun, kendinle buluşuyorsun ve yani yalnızlık bence zaten hani kötü bir durum değil.
Evet.
Sadece kendi kendindekinin kıymetini anlama durumu, yani bununla barışık olma durumu. Yoksa zaten hepimiz yalnızız. Yani en büyük aşkı yaşarsanız yaşayın veya işte evlenin, çoluk çocuk sahibi olun vesaire. Yani bireysel olarak yaşıyorsunuz dünyada. Yalnız geliyoruz, yalnız gidiyoruz. Yani bu böyle bir duygusal bir dönemin, yalnız olma döneminin albümü.
Yüzünde korkularla, içinde çığlıklarla, kalbinde simsiyahlar. Nereye gidiyorsun? Hep bu şarkılarla, kıymetsiz dualarla, utanmaz bir yağmurla. Nereye gidiyorsun? Bu sahte baharlarla, kıymetsiz dualarla.
Bir de çok güzel iki düet var. Bu çalışmalar nasıl gerçekleşti?
Murat Yılmaz Yıldırım benim çok hayran olduğum bir adam. Yıllardan beri, radyoculuk yıllarımdan beri çok çok severek dinlediğim çok özel bir adam. Onunla şarkı söylemek bir kere çok onur vericiydi. Ve Murat ilk kez bir başka albümde bir başkasının şarkısını söylüyor. Bu da benim için daha onur verici. Aylin Aslım da yine çok sevdiğim sanatçı bir arkadaşım. Hem müzik dünyasındaki duruşuyla hem hayattaki duruşuyla çok takdir ettiğim ve çok sevdiğim bir arkadaşım. Ben arkadaşlarımla şarkı söylemeyi seviyorum. Onlarla şarkı söyledim ya da şarkı söylemek istediğim insanlarla arkadaş oluyorum önce. İki düet de çok dostane. Tamamen dediğim gibi onlar benim albümlerimin konukları. Çok mutluyum onlarla albüm paylaşmaktan.
Bir de sizin diğer insanlara göre farklı bir özelliğiniz olduğunu keşfettim ben. Ses tellerinizin.
Şimdi ses telleri mevzu bence çok ikinci, üçüncü planda ama tabii benim ilk müzik dünyasına adım attığım dönemlerde çok çarpıcı olarak haber yapılabilecek nitelikte bir durumdu. İşte çok farklı seslerle şarkı söyleyebiliyor olmam, çok farklı sesler çıkarabiliyor olmam, işte oktavlarım vesairelerim, ses tellerim, bunlar insanların çok ilgisini çekebilecek ve haber değeri taşıyabilen ama bir yandan da müziği çok geri planda, müzisyeni çok geri planda bırakabilecek özelliklerdi.
Ben müzikten anlamam.
Ben yaptığım albümlerle bunları çok geri planda bırakabildiğimi düşünüyorum artık. Çünkü artık insanlar benim ses tellerimi işte 5. soruda soruyorlar, 6. soruda soruyorlar.
Evet.
Çünkü artık önemli olan müzik ve sözler ve yaptığım iş.
Zaten çok başarılı, çok zevk alarak dinlediğim bir albüm yani.
Çok teşekkür ederim. Artık ses telleri vesaire, yani bu Tanrı'nın bahşetmiş olduğu bir özellik. Daha fazla geniş bir sese sahip olmam ya da daha farklı sesler çıkarabilmem vesaire. Ama ben bunlarla övünmüyorum çünkü bunlar dediğim gibi bir bahşedilmiş bir şey. Asıl bunları nasıl kullanabileceğini bilmek, yani bunlarla nasıl şarkılar söyleyebilmek, bu seslerle çok ticari müzik yapıp Tanrı'nın bahşetmiş olduğu bu ödülü kirletebilirdim ya da yanlış kullanabilirdim. Önemli olan şey gerçekten müziktir, yazdığınız sözlerdir ve o seslerle insanlara ne anlatabildiğinizdir. Yani önemli olan budur, gerisi hikaye.
Gözünde korkular, içinde çığlıklar, kalbinde simsiyahlar. Nereye gidiyorsun? Bu sahte baharlarla, utanmaz bir yağmurla, Nereye gidiyorsun?
Peki yeni bir albüm çalışması var mı?
O herhalde 2012 sonbaharında olur. Çünkü zaten bu albüm daha henüz, bu albümle alakalı bir video bile yayınlamadık biz. Albüm çıkalı yaklaşık 6 ay oldu. Bir dahaki sene videolarımızı yayınlarız, onları çekeriz. Çok seviyorum o işleri de. Bir dahaki sene yine şehir şehir dolaşır konserlerimizi veririz. Arada yeni albümü hazırlarım ve herhalde 2002 sonbaharında
Yine söz ve besteler size mi ait olacak?
benim olur herhalde. Benim olur. Çünkü dediğim gibi başka insanların şarkılarını söylemeyi çok seviyorum sahnede. Ama hani yeni bir şeyler de yaratmak lazım. İnsanların yeni bir şeyler duyması lazım. Bu yüzden benim olur.
Peki bize biraz giyim tarzınızdan bahseder misiniz?
Giyim tarzım mı? <laughs> Valla yani sahnede sürekli siyah giyerim. Sahne başka bir yerdir yani. Sahnenin başka bir dünyası vardır. Yani hayatta öyle dolaşmıyorum ama normal hayatımda.
Spor mu?
Daha renkli giyinirim. Genelde çok rahat giyerim. Modayı gerçekten takip etmem. Sadece yani rahat olabileceğim, kendi içimde rahat hissedebileceğim her şeyi giyebilirim. Nasıl diyeyim? Bunun dışında sahnedeki hiç kullanmıyorum, saat dahil olmak üzere.
Aksesuar falan kullanmıyorsunuz değil mi?
Çünkü bana çok fazla gelir her şey. Yani kolye, işte saat, küpe vesaire. Ya ben sadece yalınlıktan yanayım. Yani o konuda çok eminim kendimde. Yani sadece düz renkler yani eğer yok, hayır, dövme de yok.
Baktım dövme falan var mı diye de.
<laughs> Hiçbir şey yok. Ya ben sadece düz renkler ve mümkünse yazısız, pek üzerinde böyle çizgileri olmayan, materyalleri olmayan, olabildiğince düz şeyler giymeye çalışırım. Bu da benim biraz minimalist bakış açımla alakalı. Çok karışık şeyleri sevmiyorum. Yemekte de, hayatta da, şehirlerde de. Küçük bir şehirde yaşıyorum. Daha doğrusu küçük demeyeyim de sakin bir şehirde yaşıyorum. Ankara'da yaşıyorum. İstanbul'daki karmaşık olan hiçbir şey bana göre değil. Giyimde de öyle.
Peki ben size birkaç kelime soracağım. İlk aklınıza gelen şeyi söyleyeceksiniz.
Tamam, peki.
Tamam mı?
Tamam.
Şöhret,
Budalalık.
para,
Hırs.
sahne,
Büyü.
aşk,
Her şey.
Sessiz bir gece, yorgun adımları, hiç haberi yok gibi ıslak.